Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikte olmaktan mutluluklar duyarız. Yarın biliyorsunuz ki yeni yıl, hepinizin yeni yılını Cenab-ı Allah'tan en güzel şekilde olmasını niyaz ederim. Her şeyin hayırlısı sizlerin olsun diyorum. Ve sevgili izleyenler, biliyorum ki sabırsızlıkla bu fes neden bu Yoloğlu'nun kafasında acaba? Yoloğlu gene ne karıştırıyor? Ne hatlar karıştırdı bu hafta? Biliyorum bunu söylüyorsunuz. Bu hafta sizler için yeni bir dizi çektik. Bu diziyi sizlerden gelecek olan talepler üzerine inşallah devamlarını çekeceğiz. Evet, Avrupa'nın dört bir yanında Cemal Reis'in gemisi gezecek. Evet sevgili izleyenler, sabırsızlıkla beklediğinizi biliyoruz ama öncelikle 10 dakika arkadaşlarımızla sohbetlerimiz var, stüdyomuzda hocamız var. Onlarla sohbetimiz olacak. Ondan sonra sizlere Cemal Reis'in yeni dizisini izleteceğiz inşallah. İnşallah beğenirsiniz diyorum ve altta geçen numaralardan program esnasında bizleri arayabilirsiniz. Telefonumuz daima açıktır. Tüm hafta boyunca 24 saat hizmetinizdeyiz. Evet, bizlere ulaşmak istiyorsanız Facebook adresimiz Mustafa Yologlu. Birinci adresimiz dolu. Ne yazık ki 5300 arkadaşımız var. İkinci adresimizden tabii ki yedek olan adresimiz. Oradan Mustafa Yologlu yazdıktan sonra ikinci adresimize ulaşabilirsiniz. Orada açıkta yerimiz var. Ve fan kulübümüz var. Fan kulübümüzden Yoloğlu Yollarda fan kulübüne beğen yaparsanız seviniriz. Ve şu anda 12.000 kişi var. Onu en tez zamanda inşallah 30.000 yaparız diyorum. Şöyle bir şey daha var sevgili izleyenler. Yoloğluyollarda.com diyoruz ve oradan da tüm haberlerimizi izleyebilirsiniz. Evet sevgili izleyenler, programımızı aktarmaya devam ediyoruz ve şimdi Anvers İmam-ı Buhari Camisi, Nord Camimizin Anvers Nord bölgesi cami imamı Necmettin Bey var. Evet hocam, bu hafta burada bir program, yani daha doğrusu yarın bir programımız var.
Evet.
Yılbaşı özel bir programımız, Gençlik Şölenimiz. Gençlerin tüm yıl yapmış olduğu faaliyetlerimizi burada paylaşacağız. Ve yapılacak olan güzel bir organizasyona inşallah imza atacağız yarın. Baya bir yoğun günümüz var. Koşturmaca geçiyor. Özellikle Bu hafta çekmiş olduğumuz kısa bir film var sevgili izleyenler. Bunu daha öncelerden programlarımızı takip eden arkadaşlar bilir. Lomel'de, Lomel Vadisi'ni çekmiştik. Şu anda Anvers'te bir hayat öyküsü var. Bakalım hayat öyküsünde neler olacak? Bunu bilmek istiyorsanız tabii ki ilerleyen programlarımızda bunları izleyebilirsiniz. Ama Anvers'te ve yakın çevrelerinde oturan vatandaşlarımız yarın buraya gelip bu filmi izleyebilir. Filmimizde iddialıyız ve en güzel kaliteyi biz yaptığımızda da emin olabilirsiniz. Bu film çok güzel bir film sevgili izleyenler. Biraz gerçeklerden alınma bir hikaye. İnşallah beğenirsiniz diye umut ediyoruz. Evet, yarın buradaki programa hepinizi bekliyoruz. Eğer ki bilgi almak istiyorsanız altta geçen numaralardan devamlı bizleri arayıp bu programla ilgili bilgileri de alabilirsiniz. Evet hocam, yarın ilahilerler olsun, bilgi yarışması, evet hayır yarışması, bizlerin meşhur olan yarışması ve sizlerin o güzel sohbetleri olacak. Burada Anvers halkı ile bir ailece güzel bir yılbaşına inşallah geleceğiz. Bu arada da sevgili izleyenler, tekrar söylüyorum. Az önce belki izleyicilerimiz yoktu. Yeni yılınız hayırlı uğurlu olsun, hayırlara vesile olsun. En güzellikler sizlerin olsun diyorum. Bu sene hep birlikte güzel bir yıla imza atalım inşallah. Evet hocam. Merhabalar, hoş geldiniz. Biz de hoş geldin diyelim. <laughs> Yani artık ikimiz de buraya gurbetten geldik.
Biz teşekkür ederiz. Evet.
Şöyle sizleri bir tanıyabilir miyiz?
Necmettin Öztürk, 1973 İstanbul doğumluyum. Hafızlık ve İslami ilimler tahsilimi Fatih'te yaptıktan sonra 1991 yılında Mısır Ezher Üniversitesi'nde okumak nasip oldu. Ardından Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde yüksek lisans yaptım. Ayrıca Anadolu Üniversitesi Kamu Yönetimi Bölümü mezunuyum. 2010 yılından itibaren Anvers Nord Camii'nde İmam Hatip olarak göreve geldim ve halen devam etmekteyim.
Yani 2-3 yıla burada 3 yıldır hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Çok güzel hocam. Sizlerin sayesinde, sizlerin gibi hocalarımız sayesinde bizler de bu dinimize sahip çıkabiliyoruz ve sizler sayesinde tabii ki her şeyin en iyisini, en doğrusunu öğrenebiliyoruz. Allah sizlerden razı olsun diyorum hocam.
Biz teşekkür ederiz. Allah sizlerden razı olsun. Yapılan faaliyetler, halkın bulunduğu yerde sizin bulunmanız, katkı sağlamanız bizleri de gerçekten çok memnun ediyor. Allah'ın gönderdiği dini yaşarken Madde, mana, ibadet, hizmet, faaliyet, tüm katkıların ve etkilerin birleşmesinden nice güzelliklerin çıkacağına inanıyoruz. Siz de bu güzellikleri güzellik katacağınız için sizlere de tekrar teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk. Hocam yarın gençlerimiz bayağı bir hayli, bayağıdır bu program için uğraşıyorlar. Bizler de onlara destek veriyoruz. Gençlerimiz her şeyin en güzeli onların olsun diyoruz. İnşallah yılbaşında Anvers gençleriyle birlikte ve ailelerimiz, annelerimiz, babalarımızla birlikte burada güzel bir güne imza atacağız. Dillere destan olacak bir gün olacak inşallah diyorum. Bu konuda neler söylemek istersiniz hocam?
Öncelikle programın tasarlanmasında, planlanmasında ve hayata geçmesinde etkisi, katkısı, desteği olan herkesi yürekten destekliyoruz. Allah razı olsun. Konu yılbaşı olunca bir tarih, bir tarihin sonu bir başka tarihin başlangıcıdır. Bu bizler için gerçekten bir nefis muhasebesi, bir plan, program ve sistem ifade eder. Bir taraftan bunları planlamalıyız, hesap etmeliyiz, kitap etmeliyiz. Dünyadaki yılbaşı olaylarına baktığımız zaman da insanların nedense eğlenme ihtiyacı hissetmesi, bir şeyler yapma ihtiyacı hissediyor insanlar. Halbuki eğlenmek için başka sebepler de vardır ama durduk yerde bir takvim değişiminin neden eğlenceye sebep olacağı da ilginç bir şeydir. Her neyse ama o günlerin tatil günü olması hasebiyle insanımızın da boş olup çeşitli faaliyetlere katılabilmesine imkan sağlaması açısından Cami Derneğimizin, yönetimimizin, Gençlik Derneğimizin ve sizlerin katkısıyla böyle bir program yapmış olmanızı yürekten destekliyoruz gerçekten. Programda ne olacak? Güzel olan her şey olacak. Yasak olan hiçbir şey olmayacak. En akla gelen şey de herhalde budur.
Evet, ne güzel, ne güzel.
Yılbaşı deyince ya da eğlence deyince insanların yasak içecekler, yasak yiyecekler ya da yasak davranışlar vardır. Bunlar asla ve kat'a ne camide ne de Müslüman hayatında bulunmasına imkan ve ihtimal yok zaten. Güzel olan şeyler de nedir? İnsanların bir araya gelmesi başlı başına bir güzelliktir zaten.
Teşekkür ediyoruz hocam. Allah razı olsun. Evet, şimdi Gençlik Kolu Başkanımız, camimizin Gençlik Kolu Başkanımız. Biz yaşlı birini beklerken gencecik bir uşak, yani haliyle Gençlik Kolu derken genç bir arkadaşımız olması lazımdı.
Tabii.
Yeni kurulan bir dernek. Allah hayırlı uğurlu eylesin. Hayırlara vesile eylesin inşallah.
Amin. Amin.
Başarınızın daimini diliyorum. Evet, şöyle bizi tanıyabilir miyiz?
Biz İmam Buhari Camisi'nin gençlik koluyuz. Derneğimizin ismi Ebrar.
Ebrar, çok güzel.
Yaklaşık 2 senedir faaliyetteyiz. İlk senemiz daha çok arkadaşlar grubu toplanarak hocam bize sohbet verir misin, hocam beraber bir şeyler yapalım mı amacıyla başladı. Ve daha sonra dedik bunu niye biraz resmileştirmeyelim, niye daha çok daha kapsamlı faaliyetler yapmayalım.
Ve Ebrar Derneği'ni kurduk. Amacımız ne? Amacımız buradaki Anvers Noord'daki gençleri çekmek, beraber eğlenmek, aynı zamanda öğrenmek, dini konularla ilgili bilgi edinmek.
Evet, teşekkür ediyoruz hocam. Teşekkür ediyoruz başkanım. Evet sevgili izleyenler. Tabii ki şimdi ne diyoruz? Cemal Reis diyoruz. Hep birlikte Cemal Reis'e doğru yol alıyoruz. Yaver, görüyorsun kurban olduğum Mevlam. Ha buraya yağdıra yağdıra yağdıra. Ha burada da para vardır da. Buraya bakalım, burada nasıl para kazanacak. Şimdi gemiyi koyduk oraya. Biz bakacağız yolumuza. Burada şimdi yaver ben ne diysem odur. Tamam mı?
Cemal kaptanım üşüdüm. Ne yapacağız? Hadi ne öreceğiz daha?
Ya yağmur burada eksik olmaz. Alışacaksın uşağım. Alışacaksın. Yani kolay değil. Ama ne yapacak? Burada zengin olacak. Hadi gidelim bakalım yolumuza bakalım ne zaman zengin oluyoruz. Hadi.
Kaptanım.
Oraya gittik, buraya gittik, iş vermiyorlar. Ne yapacak?
Ya kaptanım şu tipimize bir bak. Bize kim verir bu iş, bu tiple işi?
Ulan ne var abi tipimde ya? Ne var abi tipimde?
Ya kaptanım gidelim bir yere, kendimize bir çeki düzen verelim, bir tıraş olalım kaptanım.
Ya o kadar zamandır yanımdasın, 40 yılda doğru bir şey dedin. Ama nereye gidecek? Ulan nereye bakarsın? Nasıl bakarsın sen öyle? Relax. He tamam. Ha burası hair yazay, burası tamam, ben bilirim bunu. Hair tamam. Burası saç. Berber berber. Hadi gidelim.
Buyur kaptanım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Efendim merhabalar. Türk müsün?
Evet buyurun Türk'üm.
Oy hemşerim. Ya biz bir tıraş olmaya geldik de. Ha böyle bizi bir benzetebilecek misin?
Burası bayan kuaförü. Yanlış yere geldiniz. Bizim yerimiz karşıda, erkek tarafı.
La ne diyorsun sen ya? La berberin bayan erkeği mi olur? Vur makası gitsin da.
Haklısın, gel buyur. Nasıl yapalım uşağım?
Ha buraları güzelce bir benzet bakayım.
Sakin sakin.
Türk Kültür Merkezi. Ne diyorsun he? Girelim mi? Bir çay içelim, üşüdük daha üşüdük. Abi habire girelim, bismillahirrahmanirrahim.
Önemli.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Aleykümselam.
Geminiz mi battı? Ne yaptın? Ne ettiniz?
Oy ne yapalım, Karadeniz'de gemilerimiz battı. Yok yok, Karadeniz'de gemilerimiz batmadı. Gemi limana çektik, park ettik, geldik iş arıyoruz.
İş arayışı.
Ne yapalım?
Ne iş yaparsınız?
Bıktık artık dümen sallamaktan.
Ne iş yapıyorsunuz?
Vallahi her iş olsa yaparız. Var mı tanıdığınız?
Bizim Mustafa'nın var ama.
Murat var ya şurada, mermerci Murat.
Murat mı? Mustafa mıydı?
Bizim Murat var, mermerci. Önce bir şeyler içelim.
Ne ikram edelim?
Ne içersiniz?
Ne içersiniz?
Vallahi bir çay içelim ya. Üşüdük zaten, bayağı soğuk çay.
Karadenizli zaten çay sürer. Çay.
Biz yani.
Yanında hamsi verecek değil mi?
Bize 5 çay.
5 çay.
Evet.
Ne güzel. Bize de bir iş olsa da zengin olsak.
Sen çalışabilir misin kazma kürekle?
Tabii tabii.
Biraz balık küçük gibi geliyor.
Ne dersin baksana.
Sen kibar adamsın, nazik.
Oo ne dersin
Kaptansın.
Çalışır ha.
sen ya? Oo.
Gerçekten azgın dalgalarla mücadele etmiş adamsın.
Arkadaş eski toprak.
Ne köpek balıkları ne balinalar yok.
Sen hele ara bakayım ha uşağa. Neydi senin amcanın oğlu mu? Ne dedi daha şimdi?
Dayıoğlu, dayıoğlu.
Dayı oğlu.
Ama taş çekeceksin mermer ocağında.
Mermerci Murat.
Selamünaleyküm Mustafa. Nasılsın? İyisen? Ha senden bir ricam olacak bak. Burada Türkiye'den gelen iki arkadaş var. Gemileri park edip gelmişler.
Limana çek.
Limana çekmişler. İş arıyorlar.
İş arıyor. Ona da işçi lazım işte.
Sana geçen demiştim bana iki tane işçi lazım. Güçlü güçlü. Kara kaşlı, kara gözlü.
Eski toprak.
Tuttuğunu koparır. Küfeyle taş taşıyabilir misiniz?
Oo ne dersin sen? Ben en alasını da taşırım. Sen ne diyorsun ya?
Oo, o zaman hiç sorun yok. Tam sana göre iki adamım var. Tamam oldu. Görüşmek üzere. Sağ olasın. Şimdi amcaoğlunu aradım. Yalnız siz de duydunuz. Size adresi vereceğim ben. Siz gideceksiniz artık.
Ne dedi? Ne dedi? Tamam dedim.
Tamam dedi ama adamları bir görmem lazım dedi. Güçlü mü kuvvetli mi ben taş kırdıracağım dedi.
E benden iyisini mi bulacak?
Bilemeyeceğiz. Nice baba yiğitler gitti harman oldu orada.
Allah razı olsun sizden. Allah razı olsun.
Cümlemizden ne demek yardımcı olmak görevimiz tabii ki.
Şimdi sen bize... Ha bu çaylar nerede ya?
Ha çay.
Çaylar, çaylar.
Evet, çaylar. Çaylara.
Ha bu bizim Rize'nin çayına benziyor. Nerenin çayıdır bu?
Evet.
Rize'nin çayı mı?
Yok bu Trabzon çayı bu.
Trabzon.
Trabzon çayı mı? Trabzon'da çay yok ki ya. Rize'nin çayıdır bu. Ya ben burası galiba.
Aman ya. Aman yavaş yavaş ha, sakın ha. Burada pot kırmayalım bak he. Tamam, iyisin hadi.
Buyurun.
Efendim selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Efendim amcaoğlu bizi göndermişti. İş başvurusunda bulunacaktık da.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizin bu haliniz ne böyle?
Ne var halimizde de?
Siz bu işi yapabilecek misiniz böyle?
Oo, ne dersin ya, biz bu işin evvelallah üstesinden gelir. Sen ne yapacaksın onu söyle.
Biz mermerciyiz. Sen kendin geldin buraya.
Benim bir halaoğlu vardı. Halaoğlu, ooo, ne kadar çalıştım ben onun yanında bir bilsem mermerci olarak. Biz kaptan olmadan önce o işi yapaydık. İnşallah bu işte de başarılı oluruz yani evvelallah.
Bize de işçi lazımdı. Bir deneyelim. Bizim arkadaşlar size yardımcı olsun. Üstünüzü değiştirin.
Ne tarafa doğru gidiyoruz?
Arkadaşlar yardımcı olur size. Ya... Geçin buyurun.
Uşağın dizi, babam görmesin bizi, babam görürse bizi, öldürür ikimizi.
Kaptanım.
Ulan Allah! Ne oluyor ya? Ha bu nedir? Ulan korkuluk gibi adam. Ulan uşağım sen kimsin?
Ben Osman.
Osman ne yaparsın ha burada Osman?
Frez yapıyor.
Frez yap. Biz ne yapacağız? Patron yolladı bizi.
Git şunu yap.
Onu mu yapalım?
Yap.
Tamam hadi gidelim ya. Aman aman aman. Ula ya abi. Ula ha bu nereden çalışıyor acaba? Uy la ilahe illallah. Lan ne yaparsın uşağım? Tamam. Ula biz buna hiç bulaşmıyoruz.
Ne yapıyorsunuz siz burada ya? Burası düğün salonu mu?
Ne yapak? Kendimizden geçmişiz da.
Böyle iş olmaz kardeşim, hayret bir şey ya. Ben iş yapıyorsunuz diye aldım sizi buraya. Siz burada çıkmışsınız makinenin üzerinde horon yapıyorsunuz. Hadi yürü bak.
Ya bir daha olmayacak, bir daha olmayacak.
Hadi yürü yallah yallah yallah.
Bir daha olmayacak ya.
Tiplere bak ne olmuş.
Bunlar abi işte.
Biz orada başladık mı işe? Aman bismillahirrahmanirrahim.
Goedenavond, heren. Zou ik eventjes jullie
Eyvah.
Ne oluyor abi?
identiteitskaarten mogen?
Ne diyor abi?
Eyvah eyvah. Siz buradan tüyün bence.
Tamam ben.
Polis.
Wat zeggen ze allemaal?
Ha.
Kimlik var mı sizin?
Ne?
Senin var mı?
Yok abi ben.
Sende mi yok?
Yok.
Bizim için sıkıntı yok.
İyi günler, iyi günler. Kimlik kontrolü.
İyi günler tabii tabii.
Aa, bu adam bizim dilimizden anlıyor.
Aa, kim çıktı?
Abi ben kaç.
İsim nedir abi?
Merhaba hemşerim.
Nerelisin?
Abi ben kaç. Abi ben.
Nasıl benziyor baksana abi.
Ya ben kimliği göster. Benzik bu bizim ya.
U?
Ya ben.
Lan nereden tanıdın?
Ulan Cemal Reis. Doğru orada gözlüğüm yok.
Ne olacak abi şimdi buna?
Oraya bas.
Ja, en u meneer, jongeman?
Şoku göstereyim abi.
Uw paspoort.
Pasaport diyor, pasaport. Niye yok?
Dat betekent dat u niet gaat.
Ama Lazım bunlar gitti geri gelirler hemen.
Hemen. Ulan ne yapacağız ya?
Hemen geri gelirler.
Ya ne yapacağız?
Kardeş Hadi gel.
Evet sevgili izleyenler, umarız ki dizimizi beğenmişsinizdir. Bunun devamını, evet sevgili izleyenler, bunun devamı olacak. Bunun devamı olacak. Sizler için 3-4 bölüm daha hazırlıyoruz inşallah. En güzel şekilde, daha güzel bölümlere inşallah birlikte imza atacağız. Sevgili izleyenler, dizimizin oyuncularının %80'i amatör. Yani %2 kişisi profesyonel <laughs> diyelim. Diğeri hepsi amatör oyunculardan oluşmakta. Hepiniz oyun oynayabilirsiniz. Biz bunu göstermek istedik. Nasıl amatör oyuncularla dizi çekilebilir? Evet sevgili izleyenler, bu dizimizi heyecanla bundan sonra bekleyeceğinize inanıyorum. Haftaya sizler de bizleri mekanınıza davet etmek istiyorsanız, evet, hemen altta geçen numaraları not ediyoruz. Çift 032 485 06 07 63 ve haftaya sizin orada bu diziyi çekmeye devam ediyoruz. Evet, kim diyoruz? Cemal Reis diyoruz. Haftaya bir bakmışsın Cemal Reis sizin sokaklarda. Evet, haftaya görüşmek dileğiyle mutlu ve sen kalın diyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın.